Burak Yılmaz fırtınası Fransa'da devam ediyor. Lille'de attığı gollerle maça damga vuran Burak Yılmaz gösterdiği performans ile Fransız taraftarların gözdesi durumunda. Burak Yılmaz'ın Süper Lig'e geri döneceği iddia edilirken, menajerinden iddialara çarpıcı bir yanıt geldi. Fransa'da şampiyonluğa koşan Lille'de Burak Yılmaz performansıyla göz dolduruyor. otuz beş yaşındaki futbolcunun kulübüyle bir yıl daha sözleşmesi bulunurken Süper Lig devleri peşine düştü. İşte menajerinden çarpıcı transfer açıklaması. Fransa Lig bir'de sezonun bitimine bir hafta kala Lille, seksen puanla liderlik koltuğunda bulunuyor. En yakın takipçisi P S G ise yetmiş dokuz puanla ikinci sırada yer alıyor. Son hafta ise Lille, Angers ile deplasmanda karşı karşıya gelirken P S G ise Brest'e konuk olacak. Özellikle son haftalarda takımını sırtlayan Burak Yılmaz, Fransa'da takdir gördü. Lille forması giyen milli futbolcumuz Burak Yılmaz, Lig bir'de ayın oyuncusu seçildi. Burak Yılmaz ile ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmezken, yıldız golcünün sezon sonunda Süper Lig'e geri dönüş yapacağı iddia edilmişti. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin Burak Yılmaz'ı gündeminde aldığı belirtildi. Burak Yılmaz başta olmak üzere deneyimli ve genç pek çok futbolcunun temsilciliğini üstlenen Necdet Ergezen, Fransa Lig bir'de Lille ile şampiyonluğa giden tecrübeli forvetin Türkiye'ye dönüp bir başka büyük takıma transfer olasılığıyla ilgili Radyo Spor'a önemli açıklamalar yaptı. Burak Yılmaz'ın Lille için önemli bir transfer olduğunun altını çizen Ergezen, Burak Yılmaz, İspanyol As gazetesinde yılın en iyi transferleri on birinde yer aldı. Dikkat ederseniz Burak haricinde on birde yer alan tüm oyuncular için büyük transfer paraları ödenmiş. Bu bile Burak'ın ne kadar önemli bir oyuncu, Lille için ne kadar önemli bir transfer olduğunu gösteriyor. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Fransa'da P S G'nin önünde şampiyonluğu kutlayan Lille gerçek anlamdan önderlik ediyor. Şehirde onu sadece bir futbolcu olarak değil, gerçek bir lider olarak görmeye başladılar. Belki Lille'de altyapıdan yetişip, orada yirmi yıl oynayan bir futbolcu bile bu kadar güven toplayamamıştı, diye konuştu. Tecrübeli golcü Burak Yılmaz ile ilgili sezon sonu Fenerbahçe'ye transfer olabileceği yönünde iddialar vardı. Yılmaz'ın Süper Lig'e dönme ihtimali ile ilgili konuşan Ergezen, Fransa'da da baskı var. Ama hakemin son düdüğüyle futbolcular sosyal hayatlarına dönebiliyor. Ailesiyle rahatça parka gidip hoş vakit geçiriyor.
Bu polemiklerden uzak, bu da performansına doğrudan yansıyor. Burak ile ilgili Türkiye'ye dönecek sözleri spekülasyondan ibaret. Hedefleri olan bir kulüptü Lille, o nedenle oraya gitmek istedi. Bundan sonra da hedefi daha yüksek olan bir takıma gider. Bugün söylenenler ise spekülasyondan öteye gitmez, diyerek sözlerini noktaladı. Burak Yılmaz, Fenerbahçe transfer iddiaları yüksek sesle dillendirilince, Fenerbahçe Kulübü de konuya ilişkin bir açıklama yapmıştı. Sarı, lacivertli kulüpten yapılan açıklamada bu iddiaların doğru olmadığı söylenmiş ve gelecek sezon için Burak Yılmaz ile anlaşma sağladığı yönünde paylaşılan, kesin bilgiler olarak lanse edilen iddialar doğru değildir, denilmişti.